Merhaba Deniz Hanım, sizleri bir tanıyalım.
Merhaba, adım Deniz Öztürk. Kartal Belediyesi'nde çalışıyorum. Ziraat mühendisiyim. Kartal Belediyesi'nin yüzde yüz ekolojik pazar koordinatörüyüm. Yaklaşık yirmi yıldır organik tarım üzerine çalışıyorum.
Uzun bir süre.
Evet, <laughs> onun içinde bir üç yıllık konvansiyonel tarım hikayem var. Orada da bu tarım ilaçlarının ülkede nasıl kontrolsüzce kullanıldığını deneyimlemiş oldum. Böylece ekolojik tarımla ilgili çalışma isteğim ve bu alanın benim için doğruluğu daha da pekişmiş oldu. Yani o üç yıl boyunca nasıl tarım ilacı satmak için insanların çaba harcadığını, etiket uygulamasının nasıl dışına çıkıldığını, doz aşımının ne kadar çok uygulandığını, bekleme süresine hiçbir şekilde uyulmadığını, yani ilacın üzerinde bir bekleme süresi var. Uygulandıktan yirmi gün sonra hasat edin diyor ilaçta. üç gün, iki gün sonra hasat edilip pazarlara ürünlerin götürüldüğünün çok fazla şahitliğini yaşadım. O yüzden organik tarım benim için hem mesleğimle çok birleşti, hem yaşam şeklimle çok birleşti. O yüzden de burada olmayı hem seviyorum, mesleğimi çok seviyorum, hem de organik tarımla ilgili insanlara bir şeyler yapmak sunduğumda da samimi geliyor insanlara. Yani ben de böyle yaşıyorum, ben de çocuklarımı böyle besliyorum. E, belediye için de benim için de bu çok böyle uygun bir şey oldu.
Aslında yüzde yüz ekolojik pazarların sizin için ne ifade ettiğini de söylediniz.
Evet.
Peki Kartal Belediyesi'nin özellikle bu yöndeki fikri, görüşü, düşünceleri nedir? Pazarlara ne gibi destekler veriyor? Müşterilerle nasıl bir iletişim halinde?
E, belediye iki bin dokuz yılında kuruldu. O dönem belediye başkanımız Buğday Derneği üyesiydi zaten. Çok eski ilk Buğday Derneği üyelerinden birisiydi.
Direkt organiğin içindeydi.
Şu, tabii, aynen e, ve çok hevesle, çok istekle kurmuştu bu pazarı. Daha sonraki belediye başkanımız da çok destekledi projeyi. Biz elimizden geldiği kadar belediye olarak ne yapabiliriz? Diğer olanaklarını sağlıyoruz. İşte sosyal ihtiyaçlarını gideriyoruz insanların. E, sanat kafemiz var, etkinlik çadırımız var, danışma ofislerimiz var. E, ziraat mühendisi olarak ben buradayım, gıda mühendisi arkadaşlarımız var. İnsanların pazarın nasıl denetlendiği hakkında her türlü sorularına bilgi vererek cevaplandırmaya çalışıyoruz. Onun dışında dönem dönem pazarın tanıtılması için yine Kartal içerisinde görsel, sosyal medya üzerinden duyurular yapıyoruz. Sürekli işte haberini, pandemide gün değişikliği olursa, pazarla ilgili bir etkinlik olduğunda mutlaka halkı bilgilendirmek için bütün yayın organlarını kullanarak belediyede elinden gelen desteği sağlamaya çalışıyor bu anlamda.
Yani tüketiciyle aktif bir şekilde iletişim halindesiniz.
Evet, evet, evet.
Belediye organik pazarları nasıl denetliyor? Bu denetimlere tüketimlere tüketici dahil olabilir mi?
Belediye her pazar gelen bütün taze, özellikle ambalajlı ürünlerin kendi e, denetim zinciri zaten var. E, onların da denetimlerini, son kullanma tarihlerini, emniyet bantlarını gibi denetimlerini yine yapıyoruz. Ama taze üründe özellikle organik tarımda bir stok kaydı olmak zorunda.
Hı hı.
Her üreticinin bir stok kaydı var. Biz de pazara gelen ürün miktarlarını kayıt altına alarak sertifika kuruluşlarına rapor ediyoruz hafta içi. Sertifika kuruluşu da her üreticinin kendi stok kaydından düşümünü yapıyor. Biz bu anlamda o zincirin halkasını tamamlamaya çalışıyoruz.
Her hafta bir kontrol halindesiniz.
Her hafta güncellenen sertifikalarımız var. Çünkü sertifika ürüne aittir.
Evet.
Her ürün bittiğinde onun sertifikası biter ve yeni ürünün yeni sertifikası başlar. O ürün sertifikalarını, müteşebbis sertifikalarının takibini yapıyoruz. Bize gelen ürünler tabii ki organik sertifikalı olmasına rağmen bizim de belediye olarak dönemsel numune takibimiz var. Yani biz yine numune alıp analize gönderiyoruz.
Bu belediyenin yaptığı ayrı bir denetleme.
Ayrı bir hizmet, evet, denetleme kolu. Bunu zaten beş bin iki yüz altmış iki sayılı Organik Tarım Kanunu tüketiciye açık zorunlu kılıyor. Yani tüketici bunu istediği şekilde sorgulayabilir. Üretici bunu ibraz etmek zorunda. Kimden aldığını, sertifikasını ve her türlü belgesini göstermek zorunda zaten. Hem üreticiye sorabilir, hem bizim danışma ofislerimizde bize sorabilir. Nasıl denetleniyor? Hangi aşamada geliyor bize? Biz burada ne işlem yapıyoruz? Hepsini tek tek anlatmak zorundayız zaten. Ama bunu da zevkle yapıyoruz yani.
Ne güzel.
<laughs>
Yani tüketici e, Kartal yüzde yüz Ekolojik Pazarı'na geldiğinde ürünlerin sertifikasına dair tüm denetleme işlemlerini belediyeden temin edebilir.
Evet. Evet.
Gönül rahatlığıyla.
Evet.
Süper.
Evet.
Pazarlar hakkında müşterilerin geri dönüşleri nasıl? Olumlu ve olumsuz. Fikirlerini sizlerle paylaştıklarında neyi dile getiriyorlar?
Genelde olumlu dönüşler var tabii ama e, örneğin en çok bize yansıyan olumsuz fiyat.
Evet.
<laughs> Fiyatlar neden yüksek?
<laughs>
Onu anlatmaya çalışıyoruz. Yani gerçi şu anda fiyatlar normal ekonomiyle neredeyse aynı şeye gelmek üzere ne yazık ki. Fiyat konusunda sıkıntılı dönüşlerimiz oluyor. Onu da anlatmaya çalışıyoruz insanlara. E, organik tarımın maliyetli bir iş olduğunu, zor olduğunu, sertifika maliyetlerini, ulaşım maliyetlerini, yol, yakıt, oradaki en basit yabancı ot ilacı kullanılmayıp işçilikle, çapalama yöntemiyle otların yonulduğunu, o kadar verimli bir üretim olmadığını.
Ne kadar zor oldu. Uzun bir süreç.
Ya bunları anlattığımızda insanlar biraz daha ikna oluyor. Gidip ziyaret eden müşterilerimiz var. Yolumun üstündeydi, geçerken uğradım, bir daha indirim istemeyeceğim deyip <laughs> yani diyen, evet görüp o ne şartlarda üretim insanlar da var.
Zorluğunu görüp.
Anlatmaya çalışıyoruz. Neyle ölçtüğünü, neyle karşılaştırdığını anlatmaya çalışıyoruz. Orada daha etkili oluyor. Yani organik ürün üzerinde hiçbir kimyasal kalıntı yok.
Tadı, lezzeti, aroması yerinde. Çocuklarınıza ve içinize rahatlıkla yedirebildiğiniz bir ürün. Hani bunun normal bir konvansiyonel ürünle karşılaştırmanın çok doğru olmadığını anlatıyoruz.
Evet.
Yani oradaki sadece aldığınız şey sadece elma değil ya da sadece işte yumurta değil. Aynı zamanda bir sağlık, bir huzur, bir lezzet aynı zamanda alıyorsunuz. Onun da zaten işlem maliyetli bir işlem. Onun da fiyata yansıması, yani başka şeylerden kısmak zorunda kaldığında o rahat ediyor.
Evet.
Yani o tatmin oluyor insanlar o bilgiyle.
Aslında zehirsiz sofralar için bir şekilde bunları elde etmek ve bunların bir maliyeti var.
Evet. Evet yani.
Evet. Geçtiğimiz senelere göre e, pazara ilgi nasıl? Tam olarak pazar genelinde pandemiyi nasıl gördünüz?
Ya pandemi döneminde hani sokağa çıkma yasakları oldu, gün değişikliklerimiz oldu. Tabii bu etkiledi pazarı ama sanki şeyi çok etkilemedi. Hani tüketim miktarını çok etkilemedi. İnsanlar evlerine istediler. Yani organik tarımla beslenmeye başlayan insanlar, ben de dahil, yani bir şey başlıyor. Bağımlılık diyeyim ya da <laughs> yani o belki hani yan şey olacak ama ya başka bir şeye dönemiyorsunuz. Yani mutlaka bir yerinden bir şeyinden o yakalamak istiyorsunuz. İnsanlar buraya gelemeseler bile evlerine istediler. Hani çok büyük bir düşüş yaşamadık biz. Ee,
Hatta aslında pandemi döneminde birçok sektör etkilendi ama baktığınızda sağlıklı yaşama, sağlığa daha çok önem arttı.
evet, evet, evet.
İnsanlar organike belki birazcık daha yanaştı.
Evet, evet.
Evet.
Beslenme şekillerini biraz değiştirdiler. İnsanların tabii ki beslenmeye özen gösterme şekli biraz daha arttı. Biz hani çok büyük bir düşüş yaşamadık o anlamda.
O zaman sadece sokağa çıkma yasaklarıyla beraber pazarın günlerinin değişmesi bir e, sorun oldu.
Evet. Olumsuz etkiledi. Aynen öyle. Çünkü bizim tüketici kesimimiz genelde hani çalışan insanlar olduğu için hafta sonu biz pazarlarımızı açıyoruz.
Evet.
Diğer pazarlarda öyle çoğunlukla. E biz hafta için almak zorunda kalınca o biraz insanların